Herkese günaydın. Sabah saat dokuz civarları olduğu için böyle bir giriş yapmak istedim. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Aslında YouTube'a henüz yeni başlamışken kanalıma bir aydan fazla bir süredir video yükleyemedim. Çünkü geçen sene pandemi yeni başladığında her üniversite öğrencisi gibi üç hafta diye hepimiz memleketlere, ailelerimizin yanına döndük. Ve yaklaşık bir yıldır da Ankara'daydım. Ama iki hafta önce Trabzon'a gelmeye karar verdim ve geldim. Ama burası benim hiç bilmediğim bir şehir olduğu için biraz alışma süreci falan filan derken Mart ayı o şekilde geçti. Söz verdiğim gibi bu videoda gönüllü staj hakkında konuşacağız. Ama ilk videomu izlemeyenler varsa önce o videoyu izleyip daha sonra bu videoya gelmelerini tavsiye ederim. Çünkü o videonun devamı niteliğinde olacak bu video. Orada ben gönüllü staj nedir ve stajyeri nasıl buluruz gibi bu sorulara cevap vermiştim. Şimdi ise hem kendi tecrübelerimden bahsedeceğim hem de sizden gelen soruları da cevaplayacağım. Videoya başlamadan önce çok küçük bir şey daha söylemek istiyorum. Aslında bunun için geç mi kaldım bilmiyorum ama YouTube'a ilk videomu yükledikten sonra inanılmaz güzel tepkiler aldım, yorumlar aldım. Bunun için gerçekten tüm içtenliğimle çok teşekkür ederim. Benim yanımda olan, beni destekleyen herkese. Instagram'dan beni takip ediyorsanız ben orada her gün aktifim, her zaman aktifim. Orada derslerle alakalı, mühendislikle alakalı içerikler üretiyorum. Güzel oluyor yani ya. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Bir de son bir şey daha. Gerçekten kanalımı beğeniyorsanız, yani tamam iki video oldu daha, bununla birlikte iki video olacak ama kanalımı beğendiyseniz ve e, bir şeyler size bir şeyler katabileceğimi düşünüyorsanız kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Gönüllü staj benim çok önem verdiğim bir konu. Yani aslında sadece gönüllü staj olarak değil de biz mühendislik öğrencileri için genel olarak uygulama çok önemli. E, mezun olmadan önce ne kadar çok şantiye görürsek, tecrübe kazanırsak bizim için o kadar iyi. Ama gel gelelim ki zorunlu stajlarımızda bile stajyeri bulurken bu kadar zorlanıyorsak gönüllü stajlarda bir stajyeri nasıl bulacağız? Olaya bir de şu bakış açısından bakalım mı? Sizce Türkiye'de kaç tane inşaat firması vardır? Yani bilmiyorsanız bile en azından bir tahmin edin. Türkiye'de kaç tane inşaat firması olabilir? Ben size çok yakın bir zamanda açıklanan veriyi paylaşmak istiyorum. Tam yüz elli bin. Az önce kameramın şarjı bitti ve yüz elli deyip kaldım. yüz elli gerçekten inanılmaz bir rakam. Yani tamam şimdi rakam değil sayı, yorumlara yazmayın yüz elli bir rakam değil diye ama e, birisi bulabiliyorsa siz de bulabilirsiniz. Ben zaten bir önceki videomda e, nasıl gönüllü stajyeri ya genel olarak stajyeri bulma adımlarından bahsetmiştim. O yüzden diyorum ya zaten o videoyu izleyip bu videoya gelin diye. Ama ona da şöyle bir şey eklemek istiyorum. Mail atacağınızda e, C V'nizi de ekleyin ya. Hani güzel bir C V'niz de olsun. C V'nizi de ekleyin çünkü hani karşı taraf sizi hiç tanımıyor ya. Tanımadığı için C V bir tık daha sizi öne çıkarabilir diye düşünüyorum.
Benim bugüne kadar üç tane gönüllü staj deneyimim oldu. İki tanesi böyle çok olumlu gözüküp bayağı olumsuz oldu. <laughs> Yani bu ne demek? Aslında ilkinden birinci videomda bahsetmiştim. Ondan bahsetmeyeceğim ama ikincisini anlatacağım. Mailden iletişime geçtim firmayla. Beni ofisine davet etti. Yüz yüze görüşmek istedi. Tamam dedim, gittim. Daha sonrasında da konuştuk. E, kendi firmasından, projelerinden, şu anda yaptığı işlerden falan bahsetti. Ben de hani neden staj yapmak istediğimi ve neler katabileceğimden falan bahsettim. Hatta bana şantiyeyi falan da gezdirdi. O zaman şöyle bir proje vardı. Hatta o zamanlarda da ilk Instagram'da paylaşmıştım. Bir tane petrol yıkılıp yerine Opet yapılacak. Yani e, sıfırdan bir proje ve çok da yeni başlamışlardı yani bir iki gün falan olmuştu. O kadar çok heyecanlandım ki çünkü sıfırdan bir proje görmek bana çok şey katar diye düşündüm. Neyse biz çalışacağım günleri falan konuştuk. Hatta saatleri bile konuştuk. Sabah saat dokuz akşam beş arasında stajyerlik yapacaktım, çalışacaktım. E, ama kış ayıydı ve yağmur olabilirdi havada. Yapılan işte açık alanda olduğu için hani yağmur yağabilir, iş olmaz, hani boşuna gelmeyin, ben sizi yarın ararım dedi. Saat dokuz gibi falan ararım dedi. Ondan sonra iyi tamam dedim. Hatta beni eve bile bıraktılar. Ondan sonra ertesi sabah oldu. Erkenden uyandım. Tabii baktım hani hava yağacak gibi değil. Gayet güzel ve güneş de vardı yani hani e, kış çok çetin geçmedi bu sene Ankara'da. Ondan sonra aramadı. Saat on bir on iki oldu. Hiçbir şekilde aramadı. Ben aradım. Hani bu sefer ilk e, deneyimimde uğraşmamıştım. Yani gitmemiştim bir daha, beni arayacağız demişlerdi. Ben tekrar üstüne düşmemiştim ama bunda böyle yapmayacağım dedim. Ve aradım, hani bir problem mi var, herhangi bir problem var mı diye sordum. Herhangi bir problem yok Merve Hanım dedi ama hiçbir şekilde gel ya da gelme demedi. O konuşma da o şekilde bitti. Bence bu tarz şeyler hiç hoş değil. Yani beni beğenmeyebilirsin. Benim enerjim sana geçmemiş olabilir. Benimle uğraşmak istemeyebilirsin. Ben gerçekten buna çok hak veririm. Ama en azından bunu yüzüme söyleyemiyorsan bile görüşme bittikten sonra mesaj atabilirsin. Numaram var çünkü. Mail atabilirsin. Yani en azından haber verebilirsin. Ya da her ne durum olduysa. Çünkü ben bölümüme aşık olan bir insanım ve çok heyecanlandım. Ya benim hevesimi kırdılar. <laughs> Ya yok tabii şimdi böyle de depresyona bağlamayalım. Sonuçta hani yargısız infaz da yapmak istemiyorum ve biraz daha iyimser düşünmek istiyorum. Sonuç olarak belki kendine göre çok haklı bir sebebi vardı. Yani oturup konuşmadık. O yüzden herhangi bir şey söylemeyeceğim şu an ama böyle şeyler de oluyor maalesef. Üçüncü denememde turnayı gözünden vurdum. Bir firmada artık stajyer olarak nihayet çalışmaya başladım. Aslında o da çok klasik bir yolla oldu. Yine mail attım ve bana gelin bir görüşelim dediler. Ofislerine davet ettiler. Gittim, konuştum ve ertesi günde işe başladım. Yani aslında olay bu kadar basit.
Orada yeni mezun bir iç mimar vardı. Ee, gerçekten onun emeği benim üzerimde inanılmaz bir şekilde büyük. Emre Bey, bu videoyu izler misiniz bilmiyorum ama hem firmanıza hem babanıza hem de size gerçekten içtenlikle ve tüm samimiyetimle çok teşekkür ederim. Çünkü o staj, yani yaklaşık bir ay benim sıçrama noktam oldu. Yani mesleki anlamda hayatımı ikiye ayıracak olursam o stajdan önce ve o stajdan sonrası gerçekten inanılmaz bir bakış açısı sağladı bana. Çok şey kattı. Çok teşekkür ederim. O stajı yaptığımda Aralık ayı falandı ve o zaman Instagram'da paylaştığımda bana D M'den çok fazla soru gelmişti. Şimdi genel olanlardan birkaç tane o soruları cevaplayacağım. Şöyle bir soru geldi. İlk soru olarak bunu cevaplamak istedim. Firmaya nasıl ulaştın? Dediğim gibi aslında çok klasik bir yolla ulaştım. Mail attım. Ee, böyle kendimi iyi ifade eden, ne, ne istediğimi, neden gönüllü staj yapmak istediğimi iyi ifade eden bir mail yazdım. Aslında ben ilk videoda ne yapmanız gerektiğini, nasıl bir mail yazmanız gerektiğini anlatmıştım ama ona şu anda gerçekten çok önemli bir şey de eklemek istiyorum. Ben şu sıralarda zorunlu staj için stajyeri arayışındayım ve bu deneyimlerden yola çıkarak kesinlikle C V'niz olsun ya. İkinci soru, görüşmede nasıl bir tavır sergiledin şefim? Ya bu konuda gerçekten çok önemli çünkü herkes özgüvenli, kendine güvenen insanları sever, ister. O nedenle bir de hani ben ilk videomda da bahsettim ya, karşımızdakinin bizden etkilenmesi lazım. Neden böyle söylüyorum? Çünkü mesela bir ayı düşünüyorum. Benim mesleki anlamda o firmaya bir katkım oldu mu? Yani çok az, miniciktir. Çünkü ben işi hiç bilmiyordum. Hani bana bir iş verip sonsuz güvenebilecekleri kadar bir şey sağlamadım onlara. Onlar bana işi öğretti. O nedenle aslında bu başlı başına bir sorumluluktur. Yani gerçekten gönüllü staj için stajyerlerle uğraşan, onlara bir şeyler öğreten tüm yani inşaat mühendisi, iç mimar, inşaat teknikeri kim varsa gerçekten çok teşekkür ederim. Çok büyük bir şey yapıyorsunuz aslında biz öğrencilere. Diyorum ya, sıçrama noktam oldu yani bu çok büyük bir şey aslında. Ben bu soruları aylar önce Instagram'dan cevaplamıştım. Şimdi bu soruya ne cevap verdiğimi okuyacağım size ve onun üzerinden konuşarak devam edeceğim. Birincisi, her zaman tebessüm ettim. Yani gerçekten bu çok önemli bir konu. Ee, normalde de zaten ben <laughs> tebessüm eden bir insanım ama tabii karşınızdaki insan size ciddi bir şey anlattığında da yani sırıtmakla gülümsemek ayrı şeyler. Tabii ki de bunları da karıştırmayalım ama e, bu pozitif enerjinizin karşı tarafa geçmesi için gerçekten gülümsemeyi ihmal etmeyin. İkincisi, karşımdaki insanı ilk kez gördüğüm için sizli bizli konuşarak saygı çerçevesinde konuşmalarıma dikkat ettim. Bu da çok önemli. Hani labali mi denir ona? Tam olarak bilmiyorum ama ya gerçekten konuşmanızda bir şey olsun, bir ta- tavrınız olsun karşı tarafa. Böyle bir sizli bizli bir tavır olsun bence. Çünkü hiç tanımıyorsunuz ve sizin samimi bir şekilde konuşabileceğiniz bir insan değil o şimdilik. Belki ilerleyen zamanlarda olur ama şu anlık değil.
Üçüncüsü, kendimi ifade etmekten korkmadım ve derdimi anlatabileceğim en iyi şekilde anlattım. Kesinlikle ne istediğimi, ne yapmak istediğimi, neler katabileceğimi ama burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ama gerçi o diğer soruda söylerim. Tamam, onu diğer soruda söylerim. Yani dediğim gibi aynen kendinizi ifade etmekten korkmayın. Şimdi mesela şey var ya, dilim sürtecek, işte yanlış bir kelime söyleyeceğim. Korkmayın, söyleyin ya, düzeltirsiniz sonra, ne olacak? Üçüncü soru, size neler sordular? İşte burada anlatacaktım onu. Gerçekten bir an böyle düşünüp ya ben bu soruyu nasıl cevaplayacağım bir soru geldi. Firmamız hakkında ne biliyorsunuz? Yani gerçekten bu hayat kurtarır ve aslında benim bir hatamdı. Yani tamam, o firmanın Polatlı'da olduğunu biliyordum ve böyle hani küçük bir aile şirketi olduğunu biliyordum. Çok fazla büyük bir firma olmadığını da biliyordum ama tabii ne işler yapıyor, nelerle uğraşıyor bilmiyordum açıkçası. Okumamıştım yani web sitelerini. Ama siz mesela normal staj, zorunlu staj, gönüllü staj, işte bir yere bir firmaya mail atacaksanız kesinlikle o firmayı güzel bir şekilde araştırın. Hangi projeleri yapıyor, tamamlanmış projeleri ne, devam eden projeleri ne? Bunlar hakkında bence bilgi alın, iyi olur. Ben de şu anda öyle yapıyorum mesela. Onun dışında başka ne sordular? Okulumu mu sordular? Hani nerede okuyorsun diye ama bu bir kriter değil. Sadece merak ettikleri için sordular. Bir de neden staj yapmak istiyorsun dediler. O şekilde yani sohbet klasik yani böyle. Dördüncü olarak şu soruyu seçtim. Gerçekten önemli bir konu ve genel bir konu. Maaş alacak mısın? Bu konuya çok tepki gösterenler de oluyor. Çok böyle normal karşılayanlar da oluyor. Şimdi ben ne taraftayım ondan bahsedeceğim. E, bu stajımda maaş aldım mı? Önce onu cevaplayayım. Hayır, kesinlikle almadım. Çünkü parayı hak edecek bir şey yaptım mı? Hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Çünkü dediğim gibi ben ilk kez şantiyeye girdim. İşte şantiyedeki işleri öğrendim, takiplerini yaptım. Ama karşı tarafa bir şey kattım mı? Kesinlikle hayır. O yüzden bir maaş almak çok saçma olurdu yani. Hani tamam, gönüllü staj olduğum için tabii ki de bir maaş umuduyla gitmedim. Umuduyla. Ümidiyle gitmedim. Çünkü sonuç olarak o zaman bir de sürekli evdeydik ve paraya gerçekten ihtiyacım yoktu. Hani para benim için önemli değildi. Sadece ben işi öğreneyim. Bunu istiyordum. Ama tabii ki mesela belli bir tecrübeniz varsa, üçüncü ya da dördüncü sınıfsanız ve gönüllü staj yapacaksanız, yani kendinize güveniyorsanız ve karşı tarafa mesela atıyorum ne olabilir? İşte proje takibi, bir inşaat mühendisinin böyle çırağı gibi ya bir işler yapabiliyorsanız tabii ki de para almayı hak edebilirsiniz bence ama ben bu stajım için parayı hak ettiğimi düşünmüyorum. O yüzden de almadım zaten. Son olarak şu soruyu cevaplamak istiyorum. Gönüllü stajı nasıl ayarladın? Üçüncü ve dördüncü sınıf istiyorlar gönüllü stajda bile. Aslında bu konuda <laughs> bilmiyorum, biraz art niyetli mi düşüneceğim ama üçüncü ve dördüncü sınıf istiyorlarsa demek ki o firma sana iş yaptıracak, para da vermeyecek. Ya bilmiyorum, <laughs> yine de tabii böyle düşünmeyelim ama sonuçta belki de daha tecrübeli, bölümde biraz ilerlemiş bir öğrenci istiyorlardır. Bu da çok mantıklı çünkü birinci sınıfın yapacağı stajla dördüncü sınıfın ya da üçüncü sınıfın yapacağı stajda bir olmaz bence.
Ama böyle bir şey yok yani. Hani ben ikinci sınıftım ve ikinci sınıfta da e, gönüllü staj yaptım yani. Çok da yapan var arkadaşlarımdan. O yüzden böyle bir ayrım yok. Firmadan firmaya göre değişir. Dediğim gibi yüz elli bin firmadan bahsediyoruz. Sen birine denk gelmişsin bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. E, gönüllü stajla alakalı söyleyebileceğim hep her şeyi bu iki videoda toparlamaya çalıştım. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir ve belki de sizi harekete geçirmişimdir. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Çünkü kendi tecrübelerimi paylaşmayı, sizinle bu şekilde konuşmayı çok seviyorum. E, çünkü hayat çok kısa ve her şeyi tecrübe edemeyebiliriz ama bir başkasının tecrübesinden yola çıkarak kendimize bir yol çizebiliriz. Ben her zaman buna inanıyorum. Aynı şey benim için de geçerli, herkes için geçerli. E, videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Size bir şeyler katabileceğimi düşünüyorsanız zaten mutlaka abone olun, ben bunu isterim. Ama beğenmediyseniz zaman harcamayın bile. Gerçekten bir dakikanızı bile bana harcamayın. Onun dışında Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Videonun ortalarında da söylemişimdir. Bir daha söyleyeyim, bir şey olmaz. O şekilde. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin.